Ama ben de şunu atacağım, ıslanacağım.
Beraber. Abim gel. Benimki çok büyük, gel.
Oha.
Islanmak istiyorum.
Gelin.
Ben de.
Ay! Oy.
Güzeldi. E ben tahta atacağım. Bu arada bakın bu dümdüz taş.
Tahta atma.
Bak artık düzgün atıyorum.
Taş at ama tahta atma.
Ama tahta yüzüyor.
Afra abi gelsene şuraya bak.
Anne tahta yüzüyor bak.
Afra abi gelsene şuraya bak bak.
Menduha teyzeye bak. Menduha teyze bak kaç kere sekti.
Afra abi gel gel.
Nasıl en büyüğü bu?
Bak balık var balık, gel gel.
Tüh be.
Nasıl en büyüğü bu?
Bir gel gel, balık var gel.
En büyüğü nasıl bu?
Afra evet gel, bir balık var sanki.
Anne.
Şurada dur. Dur bak şimdi balık çıkar. Biraz yana.
Ya hayır.
Abim burada durursan çıkarmış.
Aynen.
Aa bak leylekler. Burada içine düşürmeyin.
Evet.
Tehlikeli bir şey. Ya.
Afra biraz yaklaş.
Bak yana.
Ben onu...
Aa balık geldi hakikaten. Gördüm balığı.
Ya. Benim üstüm ıslandı ya.
Afra, Afra bak Afra. Afra bak bana bak.
Ya. Ya bu da yeni üstümdü. Ben
Ben kendimi ıslatacağım. Kendimi ıslatmak daha eğlenceli.
Orada gözünüze kum kaçabilir.
Aynen.
Ama sen büyük nasıl?
Onu taşıyamaz ki.
Evet.
Al şunu taşıyayım.
Hadi. Bu çok şanslı bir şey.
Neyse çok ısırayım.
Bu çok şanslı bir şey.
Abim! Abim bana bak.
Yan yana gelelim. Aa! Oha. Gel, gelin atacağım atacağım.
Hadi.
Gel. Sen kaçtın.
Güzeldi. Atma.
Tamam bir daha at. Bu sefer kalkmasın ya.
Atma onları. Neden?
Abim!
Onlar da kirli olur.
Abim!
Oh.
Dur şu küçüklerden alıyorum.
Menduha teyze.
Hatta ben buradan atacağım.
Oha. Ya ben ters yapacağım. Hmm.
Asya bu sefer ben de ıslatacağım kendimi.
Tamam ama yapmak yok. Burada dur.
Oha pürüzsüz.
Ya.
Şu olabilir.
Tüh be.
Ben bataklığa batarım.
Anne. Anne hayatında hiç leylek gördün mü?
Onu elle.
Şimdi mi? Hayır görmedim de.
Ya.
Ya.
Hayır evdeyken gördüm ben.
Ya Asya. Boynum kirlenmiş.
Ben evdeyken görmedim Allah'a.
Hayır. Bak bak. Ya benim. Onu ben alacağım.
Oha!
Anne gözüm.
En büyüğü buydu Asya. En büyük atış buydu.
Gözüme girdi. Girmeseydin. Sen çekilseydin girmeseydin.
Of ya. İyi.
Hatta hatta bana hatta bana da fışladı. Ben bir daha yanaşmam, haberiniz olsun.
Niye?
Hatta Mustafa abi hatta bana da fışladı.
Tamam. Abim yardım et.
En büyük bu.
Hayır.
Bunu bunu sesle.
Taşıyamayız ki. Hem de en büyüğü bu.
Aa bence de. Ben de en büyük bu sandım.
Ya.
Taşıyamazsın. Ya taş bulamıyorum ya.
Ya.
Anne taş yok.
Yeter.
Sinir oldum.
Memduha teyze kaç kere sekecek bak. Bu sefer sekecek.
Uy.
Ya.
Ben de çok.
Aa şeker.
Abim yardım et de şuna bak gel.
Onu alamayız.
Ben de yardım edeyim.
Aa.
Sen de var bunun üstünde.
Ben taş bulmaya gidiyorum.
Aa abi taş diyorum.
Oha, turuncu kelebek.
Anne, aa onu ben görmüştüm.
Uğur böceği kelebeği.
Abim taş cenneti.
Bir dakika.
Evet. Anne. Bunlar benim, almayın.
Ben yardım edeyim mi? Beraber atalım.
Ana arkasını taş değil mi? Ben onları taşıyorum.
Bak en uzağa atmaya çalışacağım.
Abim! Uğur böceği kelebeği.
Asya en uzağa atmaya çalışacağım.
Ah!
Bir dakika.
Bura bataklıymış.
Bak taneli. Oha. Abim bana bak, kömür taşı. Abim kömür taşı.
Gel. Hadi ikimiz aynı anda atalım, ikimiz de tutalım.
Aynen.
Ama bak kaçmak yok.
Yürü git.
Ya. Ya.
Afra şurada da var. Sen büyük bir örümcek. Yaklaş. Yaklaşırsan görürsün. Bak o taşın altında.
Ya.
Taşın altında.
Hayır, şaka yapıyorsun.
Bak orada orada.